Ondan.
Onu yaktı abla, kalaylattı diyor, yandı. Kendi yaktı. İçine ilaç koydum abla, beklesin o ilaçla.
Öyle mi yaptın?
Tabii.
Şimdi acı. Bir şey demem. Bir şey demem. Onu kaça yapar ben beklemiyorum.
Anne bunlar içi dışı.
He.
Bu pek görüyor musun anne?
Ne olmuş?
Biliyor, biliyor.
Ha. İçi dışı altmış lira tutuyor anne.
Ne olmuş? Ne?
altmış.
Oo.
Ama kalay güzel oluyor anne, bak teşekkür oluyor bana.
Yok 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 veremem.
Çoktandır kalaylatmadı ne?
Abi on beş bu otuz dakika kırk beş lira yeter.
Kaç?
Ha?
kırk beş versin yeter.
Yok baba yok ben. kırk beş de veremem. Ben yirmi beşten fazla beş kuruş param yok.
Ha abla yirmi beş al.
yirmi beşe yapıyorsan?
yirmi beş deme de iyi bir şey de de yapsın sana. Güzel bir şey olsun.
Ha?
yirmi beşe yapmazlar ya.
yirmi beşe kimse yapmaz ama. Bunun kalayı zaten yirmi lira bak iç dışı.
on beş lira bu zaten.
E yapmıyorsan ver o zaman.
Ha.
Evet.
Neyse sen kırk ver anne, kırk ver.
Yok ben kırk veremem. Ben yirmi beş liradan param yok. O kadar param
Ay. Al seninki de otuz olsun.
yok. otuzda gerçekten yirmi beş lira var. O ev kullanıyor.
Ya tamam o zaman bırak kalsın yap. Tamam oldu tamam.
Tamam anne tamam.
Bir saat sonra gel al.
Bir saat sonra gel al anne.
E, ben buradayım.
Üşümedi. Üşüyeceğim.
Yıkanacak ya yani.
İlaç yapacağım yani ya, orada kaynayacak. O yüzden.
Evet.
Sahtekar anne bir şey yapmış burada ya.
Kime haber yapacak? Kime haber yapacak?
İşte girdiniz videoya.
E tamam.
Ha?
Bazen Çağlar giriyor, bazen babası geliyor.
E tamam.
Böyle. <laughs>
Sen al.
Anne bir eski halı getirmedi burada buraya, nerede oturdu?
Yani yıllardır bu kalay işi yok.
E kaybolan meslekler.
Olsa getirme öyle parça yok.
Evet, evet.
Kilimin parça bir şey bak.
Vatandaş güzel
O da yani
Gerçekten öyle yok.
yapıyor.
Yok olsa
unutmamış şey.
Evet.
getiririm, yok.
Hı. Ocağı falan iyi de yere kurmuş.
Ha, <laughs> tezgah iyi.
Haydi.
<laughs> Hoşça kalın.
Parça
Oldu
Çanta.
Evet. Ben gideceğim odun şimdi gideceğim.
Bekleyin lan. Oğlum daha başlamamışlar.
Tamam, tamam. Koy şimdi onu oraya. Sen getirirse kadar onu ben atarım şunu. Bunu bırak kenara, kenara bırak. Bırak.
Öyle gözü
Heh, tamam, tamam.
Benimkiler daha yapılmadı. Bak şu elimdeki.
Kabına göre değişiyor yani.
Başıma geldi ama çok Evet, evet. Dört beş sene çok üzüldüm ama. Benim de eskiden tabii. Ben iki tane geçen sene yaptırdım. Bakırcılar çarşısında ben de kullanmıyorum böyle. Bir böyle bir daha kovası eskiden.
Eski alırım eski. Eskici geldi eskici. Eskici geldi eskici. Eski soba, eski buzdolabı, eski fırın, eski makina, bakır, alüminyum, musluk, karyola. Eski alırım eski. Eskici geldi eskici. Eskici geldi eskici. Eski soba, eski buzdolabı, eski fırın, eski makina, bakır, alüminyum, musluk, karyola. Eski alırım eski. Eskici geldi eskici. Eskici geldi eskici. Eski soba, eski buzdolabı, eski fırın, eski makina, bakır, alüminyum, musluk, karyola. Eski alırım eski. Eskici geldi eskici. Eskici geldi eskici. Eski soba, eski buzdolabı, eski fırın, eski makina, bakır, alüminyum, musluk, karyola.
Ne ettin amca?
Ne ne ettin?
Hepsi çaydanlık parladı.
Parladı. Saplar takıldı abla.
Parlatmayacağım bunu.
Parlatma yok. Saplar takıldı.
Ha, onu parlatmayacağım. Lan bitti mi bizimki şimdi?
Sadece cezvenin sapını takacağım bak.
He, onu da tak.
Şey parası kesin de yapayım. E yanını da yapıyorlar, parladı.
İçilen çiçek.
E tamam parladılar, onu yapıyorlar.
İçiyor.
Ya sen sus.
Takımı on lira, on beş lira.
Şey yapmışlar de parlatmak.
He he getir parlatır. beş lira, bir tanesi beş lira koca karı işi.